Yönetim kuruluna katılma kararınızın kabul edildiği haberi, iş hayatınız boyunca alabileceğiniz en heyecan verici haberlerden biri olabilir. Bu süreçte organizasyonu derinlemesine araştırdınız, geçmiş yıllık raporlarını incelediniz, vizyonuna inandınız ve sektörle ilgili birçok kişiyle konuştunuz. Mülakatlara katıldınız ve sonunda yönetim kurulunun bir parçası olarak katkıda bulunma fırsatını elde ettiniz. Ancak bu haber, yolculuğunuzun yalnızca başlangıcıdır. Başarılı bir yönetim kurulu üyeliği için ilk adım, organizasyonun sunduğu oryantasyon programına katılmaktır. Oryantasyon programları, organizasyonu tanımanıza ve faaliyetlerini anlamanıza yardımcı olur. Bazı programlar, resmi atamanızdan önce gerçekleşir ve size işleyiş hakkında temel bilgiler verir. Ancak sadece bu bilgilendirme oturumlarına katılmak yeterli değildir. Organizasyonun sektör içindeki konumunu, paydaşlarını ve uzun vadeli hedeflerini anlamak için daha kapsamlı bir öğrenme sürecine girmek gerekir. Oryantasyon, sürecin başlangıcıdır ama sürekli bir öğrenme ve uyum çabasını gerektirir. İkinci adım, yönetim kurulu başkanı ile birebir görüşme yapmaktır. Bu görüşme, başkanın beklentilerini anlamanıza ve kendi katkılarınızı nasıl daha etkili hale getirebileceğinizi öğrenmenize olanak tanır. Ayrıca bu süreçte başkanın liderlik tarzını ve yönetim kurulu dinamiklerini anlamak büyük önem taşır. Başkanla açık ve dürüst bir ilişki geliştirmek, yönetim kurulundaki etkinliğinizi artıracaktır. Kendi adıma, finansal konularda sınırlı bir bilgiye sahip olmama rağmen, başkanımın yönlendirmeleriyle bu alanda kendimi geliştirerek bütçe tartışmalarında anlamlı katkılar sağlayabildim. Üçüncü adım, başkanın bilgisi ve onayıyla organizasyonun C E O'su ile bir görüşme gerçekleştirmektir. C E O, organizasyonun operasyonel detaylarını en iyi bilen kişidir ve stratejik hedeflere ulaşma yolunda organizasyonun karşılaştığı fırsatları ve zorlukları anlamanızda size rehberlik edebilir. Bu görüşme sırasında organizasyonun finansal durumu, risk yönetimi uygulamaları, personel politikaları ve stratejik performansı gibi konularda bilgi edinmek çok değerlidir. Ancak bu ilişki kurumsal sınırlar çerçevesinde yönetilmelidir. C E O ile kuracağınız profesyonel bağ, yönetim kurulundaki karar süreçlerine daha etkin katkıda bulunmanıza olanak tanır. Son adım ise ilk yönetim kurulu toplantınıza katılmaktır. Bu toplantı, dinlemek, öğrenmek ve bağlantı kurmak için en iyi fırsatlardan biridir.
Diğer yönetim kurulu üyeleriyle tanışarak güçlü ilişkiler geliştirmek, toplantılara aktif katılım göstermenizi kolaylaştırır. Toplantı sırasında ya da aralarındaki gayri resmi sohbetler, yönetim kurulunun dinamiklerini anlamanıza yardımcı olur. Yönetim kurulu, çeşitli beceri ve bakış açılarına sahip bireylerden oluşur. Bu çeşitliliği anlamak ve birlikte çalışmayı öğrenmek, kurulda etkin bir rol oynamanızın anahtarıdır.